Arkadaşlar, bugün sizlerle Boob küp ile normal bir 3x3 klasik Rubik küpünün farkına bakacağız. Aslında bu biraz az bir küp ama olsun. Şimdi ilk olarak Boob küpten başlayalım. Mesela zorluk olarak bu Boob küpün pek bir zorluğu yok. Çünkü sadece böyle dönebiliyor. Ve asla ama asla böyle dönemiyor. O yüzden zorluk olarak bir puan vermem lazım. O yüzden bir puan veriyorum ben bu Boob küpe. <clears throat> Şimdi onu attık. Sırada karşımıza 3x3 klasik bir Rubik küpümüz var. Bu çok daha zor ve zaten büyüklüğüne de bakarsanız ya bu normal bir 2x2 kadar bile olmayabilir. Bilmiyorum. Bu 3x3 şimdi bayağı bir zor çünkü yani istediği gibi hareket edebiliyor. Ortadan, sağdan, soldan, her türlü ve karıştırdığınızda karışık bir hal alıyor. Şimdi ben bunu aslında çözebilirim. O yüzden çok yüksek bir puan veremem. Zorluk olarak biraz zor öğrendim. O yüzden 4 puan veriyorum. Şimdi derin çözebildiğimi söyledim. İnanmanız için gerçekten sizin önünüzde çözeceğim. <clears throat> Şöyle yaptım. Şöyle biraz daha hızlı mı yapsam ya? Tamam. Evet, gördüğünüz gibi biraz uğraştırıyor. Zaten bu küpün herkes de çözebiliyor diye bir şey de yok. Yani biraz bir zor bir küp aslında. Şimdi 4x4 çok daha zordur, onu biliyorum. Çok hızlı çözenler de gerçekten tebrik ederim. Ben şimdi o kadar her hızlı çözemiyorum çünkü sifop metodu kullanmıyorum ben. Pek de kullanmayı düşünmüyorum.
Eyvah, bu bile olmadı. Ah, oldu. İşte bunlara bazı algoritmalar var. Çok zor değil aslında. 3 günde ezberlenebilir. Ben 3 günde ezberlemiştim mesela. Bunu. Bazı kolay algoritmaları var. Bazıları ilk başta her ne kadar zor gözükse bile normalde kolaylar. Şimdi işte aslında güzel bir kaliteli küp bu da. QE Toys yazıyor. QE Toys yazıyor kutusunda. Ben Amazon'dan aldım bunu. Amazon'da zaten bakıp alabilirsiniz. Başka küpler de vardı. Ben bunu tercih ettim. Gayet de memnunum. Sadece magnetik değil. Oradan memnun değilim. Ve gördüğünüz gibi bitti. Bob küp 2 saniyede bitiyor. Bu 2 dakikada falan bitiyor. Tabii bunu ben biraz yavaş çözüyorum. Böyle Max Park bunu uzman kişiler 3 saniyede 6 saniyede çözebiliyor. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki video.